Merhaba arkadaşlar, Atatürk ilkelerinin ikinci kısmına devam ediyorum. İlk videoda neleri çektik? Cumhuriyetçiliği, milliyetçiliği ve halkçılığı çekmiştik. Bu videoda da laiklik, devletçilik ve inkılapçılığı çekeceğiz. Tamam, hemen başlayalım. Benim önce bunu biraz ilerletmem gerekiyor tabii ki. Şöyle, buraları çektik ilk videoda. Şimdi neredeyiz? Laiklik kısmındayız. Şimdi başlıyorum arkadaşlar, bir saniye. Atatürk ilkelerinden laiklik, din ve devlet işlerinin birbirinden ayrılması. Aslında basittir laiklik ve laiklikle ilgili gelen sorular da basittir. Ama öğrenci çok karıştırıyor laikliği. Tam olarak kafasında oturtamıyor çünkü. Şimdi laik bir ülkede, bizim ülkemiz için konuşuyorum ya da Türkiye Cumhuriyeti'nde eğer ki laik olduğumuzu söylüyorsak devletin hiçbir kurumuna ve hiçbir meselesine din işlerini karıştırmıyoruz. Hem toplumsal alanda, hem yönetim alanında, hem okullarda dini kullanabilecek ve dini kötü niyetle kullanabilecek olan bütün kurumları ve şeyleri, öğretileri ortadan kaldırmış oluyoruz laiklikte. Tamam mı? Fakat laiklik deyince din düşmanlığı olarak algılayabiliyorsunuz. Bu öyle bir şey değil. Laiklik din ve vicdan hürriyeti sağlıyor size. Yani sizin ülkenizde, ki Türkiye'de böyledir de gerçekten, işte Müslüman nüfus fazladır ama aynı zamanda Hristiyan vardır, işte Yahudi vardır yaşayan gibi. Bunların ibadet merkezlerinin bulunması da sizin laik olduğunuzu gösterir. Aynı zamanda hoşgörülü olduğunuzu gösterir. Devlet laikse eğer bütün dinlere yaşama hakkı vermeli ülkesinde ve siz inancınızdan dolayı kimse tarafından kınanmamalısınız. İnancınızdan dolayı devlet tarafından kınanmamalı ve ayrıcalıklı bir duruma düşürülmemelisiniz. Laiklik kavramında mevzu bu. Tamam mı? Şimdi bakıyorum, ülkesinde tüm inançlar için ibadet etme hakkı yaratan kim? Devlet. Kimse din, inanç ve mezhebinden dolayı kınanamıyor. Anahtar kelimelerine baktığımda din yazdım ben buraya ama şey değil, yani dinin yaşatılması gibi değil, dinle ilgili bütün kavramlar laiklik içerisinde alınabiliyor. Eğer ki soruda, paragrafta inanç hürriyeti, akıl ve bilimin öncülüğü ya da vicdan hürriyeti gibi cümlelere, kelimelere yer veriyorsa bilin ki laiklikten bahsediyor. İnkılaplarına bakalım. Saltanatın kaldırılması. Arkadaşlar saltanatın kaldırılması laiklik yolunda atılan birinci adım olarak geçiyor. Neden? Çünkü saltanat dediğimiz kavram padişah ve halifenin Padişah ve halifeyi bir arada barındırıyor. Saltanatı kaldırınca, padişahlığı kaldırınca din ve yönetim işlerini aslında birbirinden ayırmış oluyoruz. O yüzden saltanatın kaldırılması laiklik yolunda atılan ilk adım, birinci adım olarak geçiyor. Halifeliğin kaldırılması ise en önemli adım olarak geçiyor. Halifelik neydi? İslam devlet liderine halife deniyordu. Halifeliğin kaldırılmasıyla birlikte ülkemizde bir İslam devlet lideri olmaması, yani dini işlerin devlet yönetimine karıştırılmaması laiklik yolunda atılmış en önemli adım olarak geçiyor. Tekke ve zaviyelerin kapatılması. Tekke ve zaviye dediğimiz yerler aslında din öğretilen kurumlar ama bunlar zaman içerisinde din öğretmekten ziyade dini kullanır hale gelmişler. Bu yüzden tekke ve zaviyeleri kapatarak dinin kullanılmasının önüne geçmişiz. O yüzden laiklik yolunda atılan adımlardan bir tanesi olarak alınıyor. Medrese Osmanlı Devleti'nde aslında ilk açıldığında üniversite niteliğinde eğitim veren bir kurumdu. Fakat bunlar zaman içerisinde pozitif bilimleri kaldırdılar. Sadece dini bilimleri medreselerde öğretmeye başladılar. Fakat Osmanlı'nın zayıflamasıyla birlikte medreseler öyle bir hal aldı ki artık medrese hocası da işini bilmeyen kişiler olmaya başladı. Çünkü liyakata bakılmıyordu. Rüşvet ve kayırmayla birlikte buraya hocalar geliyorlardı. Ya da işte mesela sizin babanız medresede öğretmense sizin de direkt medresede öğretmen olma şansınız oluyordu. Haliyle siz bir ilim sahibi olmadan oraya gidiyordunuz ve öğrencilerinize de bununla ilgili hiçbir şey öğretemez hale geliyordunuz. Yani medreselerde zamanla üniversite kavramından uzaklaşmış ve dini böyle kullanan yerler haline gelmiş. Bu yüzden bunların kapatılması da laiklik içerisinde alınıyor. Çünkü dinin kullanılmasının önüne geçirmiş oluyor. Tevhid-i Tedrisat Kanunu, Milli Eğitim Kanunu aslında. Milli Eğitim Kanunu şöyle <laughs> M Kanunu oldu. Siz LGS grubu öğrencileri böyle çok kısaltıyor. Onu kısaltsam olur mu? Bunu kısaltsam olur mu gibi. Ben de onlar gibi yazdım şu an. Milli Eğitim Kanunu arkadaşlar, Tevhid-i Tedrisat Kanunu. Bu kanun kapsamında dini okulların kapatılması ve ilahiyat fakültelerinin işte şeye bağlanması, milli eğitime bağlanması, ilahiyat fakülteleri değil de İmam Hatiplerin milli eğitime bağlanması kararı alınmıştı. Bu da eğitimde laikleşmeyi sağladığı için laiklik yolunda atılan adımlardan bir tanesi oluyor. Şeriye ve evkaf vekaletinin kaldırılması. Şeriye vekaletinin yerine Diyanet İşleri kuruluyor. Diyanet İşleri Başkanlığı kuruluyor. Evkaf vekaleti yerine de Vakıflar Genel Müdürlüğü kuruluyor.
Tamam mı? Başkanlığı diyelim şuraya. Arkadaşlar bunlar Osmanlı Devleti'nde birleşikmiş. Yani din işleriyle vakıf işleri bir aradaymış. Fakat vakıf daha çok devlet yönetimini ilgilendiren bir şey. Bu yüzden bu ikisi birbirinden ayrılıyor ve din işleri Diyanet İşleri Başkanlığı adı altında ayrı bir makam. Evkaf Vekaleti Vakıflar Genel Müdürlüğü altında ayrı bir makam haline getiriliyor. Böylece din ve yönetim birbirinden ayrılmış oluyor. Bu da laikleşme yolunda atılan bir adım oluyor. En önemlisi bence 1924 Anayasası'ndan devletin dini İslam'dır maddesinin 1928 senesinde çıkarılması. Sorularda sizi çok düşürür. Hem LGS'de hem TYT'de aynı kalıp soru geliyor bunlarda bu arada. Mesela diyor ki soruda aşağıdakilerden hangisi laiklik yolunda atılan adımlardan bir tanesidir veya değildir deyip 1924 Anayasası'ndan devletin dini İslam'dır maddesinin çıkarılması demiyor da devletin dini İslam'dır maddesinin eklenmesi diyor. Siz de o sınav heyecanıyla dikkat etmiyorsunuz, olur deyip eliyorsunuz, farklı bir şeye gidiyorsunuz. Haliyle soruyu yanlış yapıyorsunuz. O yüzden çok kullanılır bu. Hem MEB tarafından hem ÖSYM tarafından dikkat edin lütfen buna. 28'de devletin dini İslam'dır maddesini anayasadan çıkararak anayasayı laikleştirmişiz. Bazen de şöyle bir soru soruyor. Yine hem LGS'de hem TYT'de. Neden diyor 24 anayasasını hazırlarken devletin dini İslam'dır maddesi direkt olarak çıkarılmadı da bu madde eklendi. Hani yer aldı anayasada. Çünkü toplum buna 1924'te hazır değil. Yani 1924 anayasasını yaparken devletin dini İslam'dır maddesi eğer anayasada yer almamış olsaydı toplumda çok daha ciddi kargaşalar ortaya çıkardı. O yüzden 28 senesi beklenmiş ve 28'de bu değişiklik yapılmış. Tamam mı? Genelde mesela saltanatı kaldırırken halifeliği neden kaldırmadı sorusu. Veya bir inkılabı yaparken niye öbüründe yapmadı, birbiriyle bağlantılı olan inkılabı yapmadı diye sorular geldiğinde arkadaşlar vereceğimiz cevap aynı. Toplum buna hazır değil. Toplum hazır olmuş olsa zaten o zaman da yapılırdı. Tamam mı? İnkılaplar için toplumun hazır olması bekleniyor. Hep böyle. Şimdi örnek soruya bakalım. 2017 TEOG'da çıkmış. Atatürk ilke inkılaplarının dayandığı temel esaslar milletimizin tam bağımsız olarak yaşaması, milli egemenliğin esas alınması, akıl ve bilimin öncülüğünde çağdaş uygarlık düzeyinin üstüne çıkılmasıdır. Ayrıca vatan ve millet sevgisinden alınan güçle milli birliğin ülke bütünlüğünün korunmasıdır. Atatürk ilkelerinden hangisine vurgu yapılmamıştır diyor. Bakalım. Milletimizin tam bağımsız olarak yaşaması ne olacak arkadaşlar? Milliyetçilik olacak. Milli egemenliğin esas alınması cumhuriyetçilik olacak. Çağdaş uygarlık düzeyinin üstüne çıkılması akıl ve bilimin öncülüğünde laiklik olacak ki laikliğin en önemli anahtar kelimesiydi akıl ve ay laik yazdım oraya. Akıl ve bilim diye. Ama devletçilikle ilgili herhangi bir kavram göremedim. Devletçilik bir ekonomi modeli. Onu şimdi anlatacağım. Tamam mı? Evet, geldim diğer kısma.
Hemen peşine devletçilik geldi. Devletçilik ilkeler arasındaki bir ekonomi modeli. Ekonomi politikası demişim ben. Aynı şey. Şimdi ben bu devletçiliğe Türkiye Cumhuriyeti'nde 1929 yılı itibariyle geçtim. Çünkü 1929'da dünyada çok ciddi bir ekonomik kriz çıktı. Kara Perşembe olarak adlandırılıyor dünya ekonomik krizi. Amerikan borsasının çökmesiyle birlikte 1929'da Avrupa'da çok ciddi bir kıtlık ve yoksulluk başlanmaya başladı. Hatta para kullanılmadığı takas usulüne falan geçildi. Yani dünya o kadar fakirleşti. Haliyle Türkiye bu durumdan çok etkilendi. Biz normalde yani Mustafa Kemal dönemindeki ekonomik politika liberalizmdir. Yani serbest piyasa ekonomisidir. Hani bu desteklenir. Ama Türkiye'de yatırım yapabilecek bir yatırımcı yok. Türkiye'de olmadığı gibi dışarıdan da bir yatırımcı bulamıyoruz. Çünkü 1929 dünya ekonomik krizi çıkmış. İnsanlar takasa geçmişler. Hani patates satıyorlar, domates alıyorlar falan. Bu şekilde işler yürümeye çalışıyor. O yüzden ne yapmış devlet? Demiş ki yatırım yapacak bir yatırımcı yoksa o zaman bütün yatırımları devlet yapar demiş. Yani devletçiliğin mantığında şu var. Devlet ülkenin kalkınması için yatırım yapar. Ülkenin kalkınması için dedim. Tamam mı? Dikkat edin buna. Devletçilikteki anahtar kelime yatırım, banka, kalkınma, iktisat ki iktisat ekonomi demek. Genelde LGS grubu öğrencileri bunu yapamıyorlar. Ekonomik politika, bununla ilgili her şey, ekonomiyle, parayla ilgili her şey devletçilik içinde alınır. Anlaştık mı? Geliyorum inkılaplarına. İzmir İktisat Kongresi veya Türkiye İktisat Kongresi İzmir'de yapıldığı için öyle isim almış. İktisat neydi? Ekonomi demekti. Türkiye İktisat Kongresi'nde Türkiye'nin izleyeceği ekonomik politikaların yolu belirlenmiş. Bu yüzden de devletçilik içerisinde alınır. Misak-ı iktisadi kararları ekonomik bağımsızlığımızı sağlamış. Aynı zamanda Türkiye'nin yapacağı yatırımlardan bahsetmiş. O yüzden devletçilikte alınır. Bankalara geldim. İş Bankası'nın açılması, Sümer Bank'ın açılması, Etibank'ın kurulması, devletin özel yatırımcıyı desteklemesi amacıyla açılan bankalar. İş Bankası sanayideki yatırımcıyız. Sümer Bank ve Etibank madendeki yatırımcıyı desteklemek için açılmış. Devlet tarafından açılmış. O yüzden devletçilik içerisinde alınıyor. Fabrikaların açılması, mesela işte ne var? Cam fabrikaları var, kumaş fabrikaları var bu dönemde, şeker fabrikaları var ki özellikle ham maddesi yurt içinden olan sanayi dallarının geliştirilmesini amaçlar. Aynı zamanda Teşvik Sanayi Kanunu'nda bundan bahseder. Der ki ham maddesi yurt içinde olan sanayi dallarını geliştirin. Çünkü dışa bağımlılığı azaltmaya çalışıyorum bu sayede. Hani yurt içinde alacağım, işleyeceğim, dışarıya satacağım. Dışarıdan ürün almayacağım. Bunu amaçlıyorum. Teşvik-i Sanayi Kanunu, Teşvik-i Sanayi Kanunu ile birlikte sanayi teşvik edilmiş.
Sanayi Teşvik Kanunu. Bu kapsamda yatırımcıya destek sağlanıyor ve aynı zamanda işte ham maddesi yurt içinde olan sanayi dallarının kurulması amaçlanıyor ki dışa bağımlılık azalsın. Eti maden işletmeleri ve maden tetkik arama. Maden tetkik arama da işte Türkiye'deki çıkarılabilecek, işlenebilecek madenleri aramak amacıyla oluşturmuş. Daha çok fazla inkılap vardır devletçilik içerisinde ama hepsini hani buraya yazmam çok mümkün olmadı. Ama anahtar kelimesini ve devletçiliğin mantığını anladığınız sürece zaten yapıyorsunuz. Yani inkılapları çıkarıyorsunuz. Fabrika oluyor, banka oluyor. Bir yatırımla ilgili bir şey oluyor. Devletçilikle halkçılığı karıştırıyorsunuz bir de. Arkadaşlar halkçılıkta halkın eşitliğini sağlamak varken devletçilikte ülkenin kalkınmasını sağlamak var. Ülkenin kalkınması için yapılan ekonomik politikaların hepsi devletçilikte yani. Anlaştık mı? Geldim örnek soruya. Şunu bir buradan çekelim. Devletçilik ilkesinin ekonominin yanı sıra sosyal ve kültürel alanlardaki gelişmeleri destekleyerek devlete bu alanda da görevler vermiş diyor devletçilik ilkesi. Buna göre aşağıdakilerden hangisi devletçilik ilkesi gereği sosyal kültürel alanda yapılmış faaliyetlerden biridir? Bunlara dikkat edin işte soruda. Çok hızlı okuyorsunuz özellikle LGS grubu. Hızlı okuduğunuz için dikkatsiz oluyorsunuz haliyle ve hepsi devletçilik deyip boş bırakabilirsiniz. Yanlış bir şeye gidebilirsiniz. Dikkat edin. TEOG 2 mazeret sınavıymış 2016'da. Tabii şimdi LGS'de mazeret gibi bir şansınız yok ama TEOG sınavına giren öğrenciler hatırlarlar. Onlar senede 2 kere normal sınava giriyorlardı. Bir de 2 kere mazeret sınavları vardı size göre. Yani LGS gruplarına göre çok daha şanslıydılar bence. Ki soruları da daha kolay oluyordu. Sosyal kültürel alanda yapılmış faaliyetlerden biri diyor ya, Etibank değil. Etibank ne ile ilgili? Ekonomiyle ilgili. Devlet tiyatroları. Tiyatro ne ile alakalı arkadaşlar? Kültürel bir alanla alakalı. O zaman bu olabilir. Dursun. Hepsini okuyun şıkların. Gölcük Tersanesi'nin inşa edilmesi. Tersanelerde gemi inşası yapılıyor. Bu ekonomiyle alakalı o yüzden. Ekonomik bir gelir elde edeceğim. Karabük Demir Çelik Fabrikası. Fabrika var. Ne oldu? Ekonomiyle ilgili. Sosyal ya da kültürel değil. Ekonomi, o ekonomi yazdım. Cevabım B şıkkı oldu. Geldim diğer kısma. En son inkılapçılık var. Evet. İnkılapçılık dediğimiz şey daima çağdaşlığı yakalama, çağa ayak uydurma ve yenilenme. Sürekli yenilenmeniz. Yani mesela 2021 yılındayım. 2021 yılının gereklerini yapmam lazım. Mesela Atatürk dönemi ne zamandı? 1925-1938 arasındaki dönem. Bu dönemde yapılmış bir inkılap eğer 2021'de işime yaramıyorsa onu kullanacağım diye ısrar etmemin de bir anlamı yok yani. İnkılapçılık aslında bize bunu söylemeye çalışıyor. Çağa ayak uydurmamız gerektiğini, çağın koşulları kapsamında ilerlememiz gerektiğini, Batı'yı örnek almamız ve batıdaki gelişmeleri kendi kültürümüze göre uyarlayıp almamız gerektiğini söylüyor. Kesinlikle taklitçilik değil, çünkü kendi kültürüme göre uyarlıyorum. Anlaştık mı? Bakalım.
Tüm inkılaplar bu ilke içerisinde alınabilir diyor. Anahtar kelimeleri kesinlikle dinamizm geçiyor, durağan olmayan çok geçiyor ve çağa ayak uydurma anahtar kelimelerimiz içerisinde alınabiliyor. Ben şu tüm inkılaplar yazmışım ama çok bariz olanları var. Miladi takvime geçiş. Osmanlı Devleti'nde Hicri ve Rumi takvimler kullanılıyormuş. Hicri takvim Hazreti Ömer döneminde yapılmış olan takvimlerden bir tanesi. Yani İslam devletini ilgilendiren bir takvim ve miladi takvimle arasında ciddi bir fark var. Bu da Batı ile olan ekonomik ilişkilerimizi çok sarsıyor. Biz de Hicri takvimden miladi takvime geçiyoruz 1926 senesinde. Hicri takvimi günümüzde hala kullanıyoruz. İşte Ramazan bayramında, Kurban bayramında ve bunların geliş tarihlerinde, kandillerde falan filan Hicri takvimden faydalanıyoruz ama günlük hayatımızda miladi takvimi kullanıyoruz. Uluslararası saat rakamlarının kabulü. Biz arkadaşlar daha çok Arap rakamlarını kullanıyormuşuz. Arap rakamlarından dünyanın kullanmış olduğu modern rakamlara geçiş sağlamışız. Hafta tatilinin cumadan pazara alınması. Bizde hafta tatili, yani hafta sonu tatili cumaymış, Avrupa'da pazarmış. Bu ekonomik ilişkilerimizde aksaklık yaratıyor. Bu yüzden de hafta tatilini cumadan pazara alıyoruz. Aynı zamanda ölçü tartılarda da değişiklik var. Onu eklememişim. Ölçü tartıda da Avrupa'nın kullandığına geçiyoruz. Çünkü ekonomik ilişkilerimizde sıkıntılar yaşıyoruz. Onlar gibi ölçü tartı kullandığımız zaman ekonomik ilişkilerimizi daha da çok geliştirmeyi amaçlamış oluyoruz. Soruya geldim. Atatürk'ün inkılapçılık anlayışı zamana göre geri kalmış kurumların kaldırılarak yerine ilerlemeyi ve gelişmeyi kolaylaştıracak kurumların konması esasına dayanır. Dünyadaki gelişmeleri izleyerek daima ileriye gitmeyi öngörür. İnkılapçılık ilkesiyle aşağıdakilerden hangisi amaçlanmıştır? Dayanışma değil, paylaşma değil, çağdaşlaşma, kaynaştırma, TEOG mazeret 2016. <laughs> Bayağı kolaydı bir soru olmuş. Bakayım başka bir şeyim var mı? Yok. Evet. Böyle güzel durdu. İnkılaplar bu kadar. Bundan sonraki süreçte sayfaya LGS'yi ilgilendiren işte sınavlar veya konular da atacağım. Takipte kalırsanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin.